Temel Fotoğrafçılık Semineri normalde 5 hafta ve haftada 2 gün ikişer saatten 4 saat olmak üzere 5 hafta süreli olarak yapılan bir seminer çalışması. Bu seminer çalışmasının başlangıcından itibaren fotoğraf makinesi nasıl tutulurla başlıyoruz. Fotoğraf makinesinin üzerinde değişkenlerle yolumuza devam ediyoruz. Bu değişkenler nedir diye baktığımızda birincisi objektifler. Hemen çok rahatlıkla farklı objektifler takarak o objektiflerin özelliğine göre de farklı fotoğraflar çekme şansına sahip oluyoruz. Bundan kısaca söylemek gerekirse bir tanesi 50 mm dediğimiz insan gözüne denk gelen bir objektiftir. Bunun üstündekiler dar açılı objektifler veya teleobjektif diye halk arasında söylenen objektifler. Bir bunun altındakiler de geniş açılı objektifler olarak geçiyor. Seminerde bunların özelliklerini çok daha geniş bir şekilde anlatıyoruz ve uygulamalarını da yaptırıyoruz.